Ya sevgili reisim, neleri almayacağız, neleri protesto edeceğiz? Lütfen TÜİK mi? Bir liste yayınlasınlar. Biz de onları protesto edelim. Diyelim ki ya şu fiyatın üzerindeki bunları almayalım. Şunları etmeyelim. Mesela köprülere bir senenin içerisinde %200, 300, 400, 500 zam yapılmış. O köprüleri yapan müteahhitler paraya para demiyor, paralar havada uçuşuyor. Bak bir tanesi 58 milyon dolara dünyada sayılı zenginlerin alabileceği uçağı sipariş etmiş. Yollara yapılanlar, vergilere yapılanlar, harçlara yapılan zamlar en az %45. Bu fiyatları da siz belirliyorsunuz. Bu şekilde enflasyon düşmez. Yıl sonunda görüşeceğiz. Ya öyle tek hane mekane onları rüyanızda görürsünüz. Yok öyle bir şey. Efendim protesto edeceğiz. Hani timler vardı? Hani baskınlar yapılıyordu, hal mafyası vardı. Vurguncular vardı, stokçular vardı. Etiketleri denetliyordunuz, marketlerin fiyatlarını denetliyordunuz. Olmadı bu işler. Şimdi vatandaş alması. Ya vatandaş karnını zor doyuruyor. 1660 liraya geçmiş kuzu pirzolası ya. Ya hadi pirzolayı yiyemiyorlar bu adamlar da. Allah'ın otunun fiyatı 70 lira 80 lira. Ne yapacak bu insanlar? Yemeyip de ölecek mi? Zaten ucundan, kenarından, köşesinden beslenme gayreti içerisindeler.
Neymiş biz protesto edecekmişiz, aç mı kalalım? Almayın. Markete gitmeyelim mi? Yemeyelim mi? Zaten üstümüzü başımızı almıyoruz.
Dalga geçiyorlar bizimle.
Bir tek yeme içme, o da ölmemek için.